Şarköy59.
Şarköy59.
Şarköy59 takip edin.
Şarköy59 takip etmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim. Bravo.
Dondurmam yere düştü. Şarköy 59'u izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Şarköy59 bizi takip etmeye devam edin.
Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Sabah erken saatler, saat 6 civarı adamlar da açmaya başladı. Çok seviyorum kokusunu, harika kokuyor ya. Bayılıyorum kokusuna. Ve bahçeli bir evim olacak. İlk yetiştireceğim ağaçtır. Ihlamur ağacı. Kokusuna bayılıyorum. Caminin bahçesinde de varmış ama kuş gibi yontmuşlar onu. Şarköy'de sabahleyin erken kalkıp dolaşırsan rahat dolaşırsın. Özellikle yaz aylarında. Millet uyanmaya başladığı zaman sıkıntı. Bayram telaşı bitti. Sokaklar kısmen rahatladı. Gördüğünüz gibi artık sağlı solu boş yerler de var. Fırtına öncesi sessizlik diyebiliriz buna. Temmuz ayında ya da okullar kapandığı zaman bayram yoğunluğu normal yoğunluğa dönüşecek. Şuradan çıkalım. Bir iskele tur yapalım. Ondan sonra ÇORBACI Yaşar'a gidelim. Zira ÇORBACI Yaşar'ı bayağı bir boşladık. Bayağı bir zaman oldu gitmeyeli. Evet, plajlar gördüğünüz gibi bayramda bayağı bir denize giren oldu. Plajları dolduran insanlar oldu.
Bisikletten minik bir ses geliyor. Tık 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 tık. İnşallah sıkıntı yaratmaz. Sabah erken saatlerde bir tek yürüyüşe çıkanlar görüyorum. Şu giden çift ellerine sopa almışlar. Köpekler saldırırsa diye tekbirli. Şuradan geçebilir miyim ben? Sanırım geçerim. Hoppa. Birkaç gündür rüzgar yoğun. Dalga var. İskelede 3-5 kişi balık tutmak için uğraşıyor. Zaten balık sabah erken saatlerde çıkarsa çıkar, bir daha sıcakta boşuna beklemiş olursun. Şöyle göz ucuyla bakalım balık tutan var mı? Gördüğüm kadarıyla öyle kova mova bir şey yok kimsede. Kova yoksa balık da yok. Kurutmuşsunuz. <laughs> Kurudu kurudu diyor.
Evet, sabahleyin erken saatlerde Şarköy iskelesinde görülmesi gereken güzel bir manzara var. Erken saatlerde kalkarsanız Şarköy'de her zaman güneşin doğuşunu ve bu güzel manzarayı izleme fırsatınız olur arkadaşlar. Saat 6'yı şu anda sanırım 20-25 geçiyordur. Video çektiğim için saate bakamıyorum. Sabah erken saatlerde belediye yetkilileri plajlardaki yosunları falan temizlemeye başlamışlar. Artık yaz sezonu açıldığı için plajlara can kurtaran soyunma kabinleri falan bunlar da hizmet veriyor. Evet. Seni kalbimden vuranlar var ya, sürüne sürüne senin kapını çalışır. Arkamdan kıs kıs gülenler var ya. Söküp ağlayacak. Eskiden Şarköy'de böyle meydana güvercin olayı yoktu. Yeni yeni buralarda artık güvercinler de çoğalmaya başladı. Evet, Atatürk Caddesi'nden yukarı doğru bir çıkalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Atatürk Caddesi'nde sağlı sollu o aydınlatma direkleri artık yok. Zaten hiçbir şeyde işe de yaramamıştı. Daha çok vatandaşa engel oluyordu. Yürüyüş yaparken olsun. Böyle olması bence daha hayırlı. Ha ne var? Burada yüzlerce direk çöpe çıktı, hurdaya çıktı. Alırken tanesini 500 liraya alırsın, satmaya kalktım 50 liraya alan çıkmaz. Hurda fiyatına gider. Ve buraya dünya kadar kablo çekildi. Atatürk Caddesi'nin bir başından sonuna kadar. O kabloların da hepsi atıl durumda. Hepsi çöp oldu. O da ayrı bir maliyet. Olsun, sonunda en azından bir yanlıştan dönülmüş olması Şarköy'de yaşayan vatandaş için, Şarköy tatil için gelen vatandaş için bir kolaylık olmuş oldu.
Yani rahat rahat insanlar caddede alışverişlerini yapıp yürüyüşlerini rahat bir şekilde yapıp dolaşabilirler. Gördüğünüz gibi. Şurada da sanırım ıhlamur ağacı var. Evet. Henüz açmamış ama burada da var. Ben şuradan dönüş yapayım. Bir ÇORBACI YAŞAR yapalım. Gördüğünüz gibi çoğu mekan kapalı. 20 GB internet 260 lira diyor. Turkcell'de. Böyle bir kampanya. Şuradaki lokanta daha kapalı. Hayırdır? Niye kapalı? Bir tek ÇORBACI YAŞAR pazar günleri kapalıydı ama. Bakalım bizim merkez lokantası açık mı? Açık olması lazım ve açık. ÇORBACI YAŞAR. Selamünaleyküm. Yaşar'ım günaydın, ne yaparsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Sağlığın sıhhatin yerinde mi?
Acıktın mı?
<laughs> Acıktım.
<laughs>
Özledim ya. Kaç zamandır çorba içmeye gelmiyoruz.
Yapalım, tamam.
Vallahi kelle paça içeyim ya. Ben bayağıdır içmiyorum kelle paça.
Hemen şöyle sana bir kelle paça yapalım.
Şifa niyetine. Ne yaparsın Yaşar?
İyi mi?
Ya sezon açtın mı?
Daha denize girmedik ama.
He?
Denize girmedik daha. <laughs>
Ben bir kere girdim daha geçenlerde.
Oo maşallah.
Açılış yaptım ama daha o kadar istediğimiz gibi hava sıcaklığı iyi değil yani.
Hep millet baktım güneşleniyor.
Ne?
Hep güneşleniyorlar.
He, öyle. Sen o arkadaki masaya götür.
Sirke koyalım mı?
Sirke sarımsak koy, limon koy. Arkadaşlar videomuza burada bir ara verelim. Çorbamızı içelim. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Daha önce de belirtmiştim size, insanlar içinde video çekmeyi pek fazla sevmiyorum. O yüzden. Değiştirmişsin. Tabela değiştirmişsin. Bre. Merkez lokantası. Hayırlı işler. Kendine iyi bak. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, çorbamızı içtik. Yavaş yavaş evimize gidelim. Şu motora baksana. Maşallah bayağı büyük bir motor. Nereden gidelim? Şu ara sokaklardan gidelim ya. Ne vardı burada? Bir taş vardı değil mi? Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim ya Resulallah. Saat erken saat olduğu için simitçi bile açmamış. Selamünaleyküm, günaydın, hayırlı işler.
Günaydın, günaydın 59. Hasan abi.
Bizim simitçi Necdet abimiz. Herkes tanıyor onu. Geçen gün sohbet ediyoruz. Ya diyor, salı pazarına gittim diyor. Domates lazım, domates alacaktım diyor. Pazara bir girdim diyor. Ne simit kaldı demiş ya, herkes diyor, tanıyan da geldi diyor. Üçer beşer simitler bitti diyor. Diğer simitçiler bekliyormuş. Suratları da asılmış diğer simitçiler. Bu hemen satıp bitirdiği için. Herkes nasibini kısmetini yer. Hiç kimse kimsenin kısmetini alamaz.
Erikler bayağı bir büyümeye başladı günden güne. Zaten pazarda kiraz falan da düştü. Artık yaz meyveleri bollaşmaya başlıyor. Evet değerli arkadaşlar. Sizler için sabah erken Çorbacı Yaşar'a öyle bir kısa bir tur yaptık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.